Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun.
Hasan Hacıbeyoğlu, bilgisayar mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, mesela hani herhangi bir dalda, alt dalda bilgisayar mühendisliğinin bir kod yazdık, program yaptık. Önemli olan zaten hani programı çok iyi şekilde yapmak, ayrıca bunun sunumunu çok iyi şekilde yapmak, pazarlama politikasını. Bunu nasıl bir üst seviyeye çıkarabilirsiniz, daha öne çıkan?
E, yazılımı mı daha iyi nasıl yazarız?
Yok, e, bunun pazarlaması olarak mesela hani reklam,
E, şimdi yazılım dünyası çok şeyi değiştirdi. Mesela proje yönetim teknikleri vardı. Bunları hepimiz okuyoruz değil mi yazılım mühendisliğinde? Eski klasik işte waterfall model, şelale modeli falan, bunları kırdık. Niye? Uymuyor. Aynı şeyleri pazarlamada da yaşıyoruz. Pazarlamadaki klasik algıların yazılım projeleri için işe yaramadığı anlaşıldı. Şimdi mesela çoğu firma subscription based'e geçiyor. Yani ürünü satmak yerine, raftan ürün alıp bir kere satın almak yerine üye oluyorsunuz. Aylık üyeliklere geçmeye çalışıyorlar. Mesela eskiden diyelim ki ofisi satın alıyordunuz değil mi? Şimdi diyor ki ofis üye ol diyor. Aylık yıllık para öde diyor. Ee, bir kere alıp gitme. Hep bana para ödemeye devam et diyor. Şimdi bu bir pazarlama modeli.
bağımlılık söz konusu.
Hani doğrusudur, yanlışıdır ayrı bir şey ama bakıyorsunuz bir pazarlama modeli var ortada. Yani eskiden bir model vardı. C O T S denilen, Custom on the Shelf denilen veya işte değişik isimlerle anılıyor. Şimdi yeni bir pazarlama modeli var. Bunlar da değişiyorlar. Bazıları yazılım dünyasına uygun, bazıları değil. Şimdi bununla ilgili ne yazık ki bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilimlerinde eğitim yok. Yani bir yazılım nasıl pazarlanır? Pazarlama nedir? Eğitim yok. Ee, Türkiye'de bunu doldurabilecek eğitim yönetim bilişim sistemlerinde. Ee, yönetim bilişim sistemlerinden çap yapabilirsiniz, yandal yapabilirsiniz. O konuda dersler varsa. Çünkü şu, şu da e, bir vaka, Türkiye'deki yönetim bilişim sistemleri bölümleri de çok iyi değiller. Kadro ile ilgili ciddi sıkıntıları var. Bunu o dünyadaki insanlar çok daha iyi bilirler ne demek istediğimi. Kimsenin eleştireceğini zannetmiyorum. Ve bazı bölümler bazı konularda uzmanlaşmış durumda. Yani bazı konularda iyi olan yönetim bilişim sistemleri var. Başka konularda zayıf. Yani böyle her konuda birden iyi olan bir iki tane vardır belki. Hani hakkını yemeyelim. Ama uzmanlaşma durumları söz konusu. Şimdi dolayısıyla mesela sizin pazarlama ile ilgili her yönetim bilişim sistemi bölümünde bir hoca bulma şansınız olmayabilir Türkiye'de. Ee, yüksek lisans yapsanız da, lisansta çap yapsanız da. Şu çok oluyor, işletme alanında yüksek lisans yapan çok arkadaş var. M B A derslerimiz oluyordu bizim. M B A'de e, ders verdiğim zaman bakıyorsunuz M B A sınıfının yarısından fazlası mühendislik kökenli insanlardan gelmiş. Şunu görüyorlar, yani sektöre girdikten sonra e, yönetim kademesinde sıkıntı var. E, mühendisler daha iyi işi anlayabiliyorlar. Böyle bir izlenim oluyor. Yani bu doğrudur yanlıştır ayrı bir şey ama böyle bir e, his oluyor. Ve yönetime kaymak isteyen çok sayıda mühendis oluyor. Ve bunlar işte bir şekilde M B A yapıp o işletmedeki yönetim bilgisi, pazarlama bilgisi, proje yönetimi, üretim, muhasebe, bir sürü farklı konudan eksiklerini tamamlamak için yüksek lisans yapabiliyorlar.
Belki bir işletme alanında yüksek lisans yapıp bu konuyu tamamlayabilirsiniz. Belki seçmeli ders açtırabilirsiniz, bilmiyorum. Ee, yazılım pazarlaması, yazılımın marketingi, software marketing denilen bir şey var. Yazılımın nasıl pazarlanacağı ile ilgili. Bunu belki açtırabilirsiniz. Bununla ilgili ders olabilir. Veya gidip başka yerlerden bu eksiğinizi kapatabilirsiniz. Ama bu bir vaka, böyle bir bilgi var. Bununla ilgili kurslar var. Ee, ben hatta bir ara bir kursa bakmıştım. Ee, üç dört ay süren böyle eğitimler veren e, yazılım şeylerinin, firmaların pazarlama departmanları var. İşte ürün yöneticisi diyorsunuz değil mi? Direktörü diyorsunuz, pazarlama kanalı diyorsunuz. Değişik te- bu, bunların e, nasıl olacağı, nasıl yönetileceği, nasıl idare edileceği bile bir problem. Onların performans değerlendirmesi bile bir problem. Dolayısıyla e, bu ayrı bir dünya olarak çıktı karşımıza, yazılımların nasıl pazarlanacağı e, ve o alanla ilgili eğitim alabilme şansınız var. E, bu böyle tamamen e, doğada öğreneceğiniz, kendi kendinize keşfedeceğiniz bir şey değil. Bunun eğitimi var. E, onu alıp ilerleyebilirsiniz veya girersiniz bir firmanın pazarlama departmanına, en alt seviyeden başlayıp kademe kademe öğrenerek ilerlersiniz. O da mümkün tabii ki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.